Kanal Kocaeli izleyicileri, hepinize merhabalar. Kanal Kocaeli olarak yeniden karşınızdayız. Rıza Güven Usta ile birlikte sunduğumuz Eksi 30 programımızda ilimizin gençlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün yeni bir konukla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Kocaeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi İnsan Hakları ve Hukuk Komisyonu Başkanı Fikret Deniz Atçeken aramızda. Öncelikle Fikret Deniz'le bir hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz be.
Kanal Kocaeli olarak beni bu programa davet ettiğiniz için öncelikle siz değerli yöneticilerine çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Deniz, katıldığın için, bizi kırmadığın için.
Sağ olun.
Öncelikle seni şöyle bir kısaca tanıyalım. Bizim için ve ekranlarında bizi izleyen misafirlerimiz için kendinizi biraz bize tanıtır mısınız?
Tabii ki de ismim Deniz Atçeken. Kocaeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi İnsan Hakları Hukuk Komisyonu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Aynı zamanda Kocaeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nde yürütme kurulu üyesi olarak görev yapmaktayım. Sakarya Üniversitesi'nde maliye yüksek lisans eğitimi almaktayım. Geçen sene 2012'de lisanstan mezun oldum. Bu şekilde üniversite hayatım boyunca çeşitli sivil toplum kuruluşlarında, dernek faaliyetlerinde yer aldım. Şimdi de Kocaeli Kent Konseyi bünyesinde çalışmalarımıza ve faaliyetlerimize devam etmekteyiz.
Yaş kaçtı? Bir de onu öğrenelim.
Yaşım 23.
<laughs> 23, çok genç.
23 yaşım. Evet.
Çok.
23 yüksek lisanstasınız.
Evet.
Lisans bitti.
Lisans bitti, evet.
Kaç yıl oldu bitti?
Lisans hemen bitti ve 2 aylık bir aradan sonra Haziran'da 2012'de mezuniyeti aldım. Öğrencilik dedim devam etsin. Zevkli bir sonuçta öğrencilik. 2 aylık bir aradan sonra Eylül ayında tekrar devam ettim.
Basamaklar devam ediyor.
Aynen öyle.
Peki şimdi Deniz Bey, öncelikle şunu sormak istiyorum. Kocaeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi. Aslında Gençlik Meclisi'ne gelmeden önce bir başlığı ele almak istiyorum. Kocaeli Kent Konseyi nasıl kuruldu? Kurucusu kimdir? Kime bağlısınız? Bunlardan bize biraz bahsedin, öğrenelim.
Tabii ki de Sevgi Hanım. Tabii ki de. Kocaeli Kent Konseyi 2004 yılında Avrupa Birliği süreciyle anayasal süreçle beraber kurulan bir kuruluş. Her ilde ve ilçede aslında Türkiye genelinde kent konseyinin kurulması zorunluluğu çerçevesinde Kocaeli ilimizde de kurulan kent konseylerinden biri. Sivil toplum kuruluşlarının üst yapısı olarak bizler görev yapmaktayız, faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Yani tüm dernekler, vakıflar, sivil toplum kuruluşları bunların bir üst yapısı, bunların bir araya gelip toplandığı bir kuruluş olarak yer almaktayız. Bünyemizde çeşitli meclisler var. Engeller Meclisi, Emekliler Meclisi, Kadınlar Meclisi ve bizler Gençlik Meclisi olarak faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Bu şekilde yasal dayanağımız olan bir kuruluş, anayasayla, yasal çerçeveyle dayanağı olan bir kuruluşuz. Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde uluslararası anlaşmalar gereği kurulan bir kuruluşuz.
Evet.
Biraz da şundan bahsedeyim ben. Bu kuruluşların amacı bireysel anlamda halk